Madalyon TV'den herkese merhaba. Bugün uzman klinik psikolog Ulaş Işık ile beraber evlilik aşkı öldürür inancını mercek altına alıyoruz. Ulaş Bey, gerçekten evlilik aşkı öldürür mü?
Merhabalar. Şimdi senin de söylediğin gibi evliliğin aşkı öldürdüğü inancı toplumumuzda ve dünyada çok yaygın. Ama aslında benim düşüncem bunun birazcık aksine. Evliliğin aşkı öldürdüğünden daha çok aslında biz yaptığımız ve yapmadığımız şeylerle aşkı öldürebiliyoruz. Bunlar ne demek? Birincisi aslında biz tanıdığımız, bildiğimiz bir insanla evleniyoruz ama bu insanla aynı evde yaşamaya başladığımızda işler birazcık değişmeye başlıyor. O kişiyi tamamen tanıdığımızı, tamamen anladığımızı, tamamen ne düşündüğünü, ne hissettiğini, nelere ihtiyaç duyduğunu bildiğimizi varsayarak hareket ediyoruz. Bunun doğal bir sonucu olarak da aslında biz onunla iletişim kurmamaya başlıyoruz. Onunla konuşmuyoruz, onun ne istediğini, neye ihtiyaç duyduğunu çok da fazla düşünmüyoruz. Ve bunun üzerine de onunla iletişim kurmayı kesiyoruz. Ve temel varsayımlarımız kendi ihtiyaçlarımız üzerinden olduğunda, yani kendi tahminlerimiz üzerinden olduğunda daha doğrusu, işler birazcık değişmeye başlıyor. Bu sefer eşimiz tarafından aslında kendisini anlamamakla, kendisini duymamakla, görmemekle suçlanabiliyoruz ve bu karşılıklı olarak bir problem haline gelebiliyor. Bir diğer sebep aslında evliliğin aşkı öldürdüğüne dair bu düşünceyi besleyen bir sebep de aynı evde uzun bir süre kalan çiftlerin artık birbirlerine ev arkadaşı muamelesi yaptığını görüyor olmamız. Yani aynı eve kira veriyorsunuz, aynı ev için fatura ödüyorsunuz ama bunun dışında fiziksel temasınız çok nadir olabiliyor ve aslında bir arkadaşla yaptığınız şeyleri yapmaya başlıyorsunuz. Sadece bir arkadaşla yapabileceğiniz şeyleri. Dolayısıyla fiziksel temasın azalması ve birbirimize bakış şeklimizin değişmesi, sadece bir arkadaş gibi görebiliyor olmamız da aslında aşkın ölmesine yol açabiliyor. Aslında sebeplerden bir diğeri de ebeveynleşme, yani aşırı ebeveynleşme. Özellikle de ilk çocuğun doğumundan sonra gözlemlediğimiz bir şey bu. Anne baba rolleri daha sonradan üzerimize giydiğimiz roller ve bu roller o kadar fazla sahipleniliyor ki özellikle de bizim gibi toplumlarda anneliğin babalığın kutsanması, sadece bu işi yapmamız gerekiyormuş gibi bir algının olması da buna bir destek oluyor açıkçası. Ve ilk çocuğun doğumundan sonra hatta ikinci çocukla beraber iyice pekişen bir problem haline geliyor. Bireyler sadece annelik ve babalık rollerini yapmaya başlıyorlar. Karı koca olduklarını unutuyorlar aslında. Birbirlerine zaman ayırmıyorlar, birbirleriyle herhangi bir şekilde özenli bir davranış gerçekleştirmiyorlar. O flört zamanlarındaki yaptıkları o işte ince düşünme, birbirlerine sürprizler yapma, birbirlerine hitap şekilleri dahi değişmeye başlıyor. Artık karşısındaki bir kadın değil, bir anne, karşısındaki bir erkek değil, bir baba gibi görmeye başlıyorlar. Bu da evliliğin en temel problemlerinden birisi haline geliyor.
Sizin de söylediğiniz üzere evlilik değil, çiftler mi aşkı öldürür? Peki çiftler bu konuda ne yapabilir?
En başta çiftler şunu yapabilirler. Bu sorunu ortak bir sorun olarak görmeye başlayabilirler. Yani genellikle bizim gördüğümüz problem şu. Evet, evlilik bizim aşkımızı öldürdü ve bunun sebebi de kocam veya eşim veya karım. Bunlar söylenir genellikle ve suçlayıcı bir dille konuşmaya başlarlar. Eğer o kendisini düzeltirse bu problem de hallolur. Ve genellikle suçlanmış olan bir kişi kendisini savunmaya geçtiği için bu problemi çözmek yerine savunmaya geçtiği için karşılıklı olarak bir inatlaşma durumu söz konusu olur. O kendisini düzeltsin, hayır ben kendimi düzeltmem gibi. Şimdi bir yerden sonra aslında bu işin içinden çıkılamaz bir duruma gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu noktada yapabilecekleri ilk şey bu sorunun ilişkilerinin bir sorunu olduğunu kabul etmeleri. Yani bu onun veya benim bireysel bir sorunum değil, bu ilişki sorunudur ve bu problemi biz karşımızda göreceğiz. Yani eşimi problemle yan yana görmeyeceğim. Problem karşımızda ama ben eşimle yan yanayım. Bu şekilde düşünmeye başlayarak, bunun için çaba göstererek hareket etmeliler.
Peki bu durum çift terapisiyle çözülebilir mi?
Çift terapisiyle bu sorunlar üzerine çalışıyoruz. Ancak bunun için çift terapisinin bir konusu olsa da burada bir işbirliği söz konusu olmalı. Yani çiftler bunun için en başta gönüllü olmalılar. Bunun bir ilişki problemi olduğunu kabul etmeliler ve tabii ki bir çift terapisiyle belli bir süre çalışıldıktan sonra bu sorunlar üstesinden gelinemeyecek sorunlar değil. Çiftlerin bu konuda yapabilecekleri en önemli faktörlerden, en önemli müdahalelerden bir tanesi de şu. Beni bu ilişkiye başlatan temel motivasyon neydi? Yani ben bu kişide ne gördüm, bu kişiyle nasıl hayallerim vardı? Bunu hatırlamaya ihtiyaçları var çiftlerin. Çoğunlukla bu evliliğe götüren yolu unutup geldikleri noktaya çok fazla odaklandığı için çiftler sadece bu sorundan ibaretmiş gibi görüyor ilişkilerini. Oysa bu evliliğin başlamasının bir sebebi vardı ve bu sebebin hatırlanması gerekiyor. O flört zamanlarında neler yapıyorduk? Ben nasıl özeniyordum? Öz bakımım nasıldı? Karşımdaki erkeği veya kadını etkileyebilmek için ben neler yapıyordum? Ona nasıl davranıyordum? Ama işte aynı evde yaşamaya başladıkça ve az önce de bahsettiğimiz ki bugünkü konumuz olan evlilik aşkı öldürür konusu o kadar ağır geliyor ki, o kadar ağırlık kazanıyor ki bu zaten sürecin kendi sonucu. Dolayısıyla anormal bir durum yokmuş gibi duruyor. Dolayısıyla flört zamanlarında yaptığı şeylere odaklanmaları çiftlerin bir diğer çözüm yolu olabilir. Bir diğeri belki de en önemlisi tekrardan konuşmaya başlamak. Yani ilk saydığımız o problem maddelerinden bir tanesi olan onu tamamen bildiğimizi, tamamen anladığımızı düşünüyor olmamız ve bu varsayımımızın hatalı olduğunu göz önünde bulundurursak çiftlerin tekrardan konuşmaya başlamaları lazım. Çünkü ihtiyaçlar değişir, düşünceler değişir, duygular değişir. İlişkinin başında sahip olduğumuz ihtiyaçlar ilişkinin belli bir noktasından sonra şekil değiştirmiş olabilir. Ortadan kalkmış olabilir veya artmış olabilir. Dolayısıyla bunu gerçek muhatabına sormamız gerekiyor. Yani eşimize sormamız gerekiyor.
Bazen de biz bu ihtiyacı hissederiz ama eşimize söylemeyiz. Beni anlasın, beni ben söylemeden anlasın diye bekleriz. Bu çok güzel bir şeydir. Aslında beklediğimizde gerçekleştiği takdirde çok mutlu edecek bir şeydir. Ben söylemeden anlaşılmak. Ama bu her zaman için mümkün değil insan ilişkilerinde. En başta bunun dile dökülmesi gerekiyor. Tıpkı acıktığımızda acıktığımızı söylememiz gibi bu da bir ihtiyaç, duygusal bir ihtiyaç. Bunu söylemekte bazen geri durabiliyoruz. Ama bu çözümlerin belki de en önemlilerinden bir tanesi.
Bugün sizlere evlilik aşkı öldürür mü sorusunu yanıtladık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.